Şöyle hemen kendimizi oyuna aldıralım. 500 ZC coin çektim arkadaşlar. JC daha doğrusu. 25'te o kendisi vermiş galiba. Ya sabahtan beri konuşuyorum. Mikrofonum kapalıymış kanka ya. Allah'ım ya Rabbim. 20 dakika bak, 20 dakika kayıt çektim. 20 dakikanın belki 10 dakikası ya da 15 dakikası sanırım mikrofon kapalıydı. Çıldıracağım ya. Vallahi en son çıldıracağım. Hep şöyle bak acemilik yapıyorum. Daha önce de bazı sorularda ya da sunucularda video çekerken böyle hep böyle unutuyordum. Sonra tekrar tekrar video çekmek zorunda kalıyordum ya. STR verelim. Artık buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Ya da orayı ben hızlı hızlı bir şekilde size parça parça göstereceğim. Ya da kendim seslendireceğim videodan sonra. Yeminler etsen Allah biliyor desen. Warlock Rogue yapmadık mı peki? Warlock Rogue yaptık mı? Bence yapmadık. Şuraya koysak kanka buradan bence kasar ya, değil mi? Logos da var burada. Wolf da var. En çok olduğu yer neresiymiş bunun? Ta aşağısı. Gidelim kanka oraya. Görev bizi buraya getiriyor da. Neyse kessin ya burada. Sıkıntı yok baba. Böyle koyalım. Allah bak. Morallerim bozuldu ya. Çuv. Çuv. Hı. Ne yaptık arkadaşlar? Premium çektik. Premium'a şu an basmıyorum. Belki basabilirim yani ilerleyen zamanlarda. 222 kaldı. Buna ne çekebiliriz ya? Dress alsak. Dress 130 silk. 2'ye gidelim. 2'de ne var? De şu var. Şu, ya, crossover gitmez. Bu Wizard'ın dress'i ya. Bu Wizard'ın dress'i o. Palyaço. Aha bak Dark Arabian olabilir ha. Dark Arabian mı alsak? Hello Pet mi alsak acaba? Bunu mu alsak? Ya şimdi dress'i şeyden çözeriz bence. Şu Snowflake arkadaşlar şey verecek ya. Yılbaşı dress'i verecek ya. Ondan bence çözeriz onu. Bence pet alalım. Bu peti kasmaya başlayalım ya. Yavaş yavaş. Bize beraber kasılsın.
Geldim baba, buraya geldi. Bas abi şunu. Ama şunu kapatalım, saldırmasın. Yeminler etsen Allah biliyor desen. Görev kaç oldu kanka? Görev 3 olmuş. Lan pet bizden hızlı katılıyor ha. Arkadaşlar ses geliyor. Niye sesi? Bunun sesi mi lan o? Yan bakayım baba. Bunu şöyle alayım ben. Ya alt tab yaparken arkadaşlar ben çok alt tab yapıyorum oyunu oynarken falan. Alt tab yaparken hep zerke basardım. O yüzden hep burada alıştım ben. Yani tapın bir üstündeki tuş var ya. Üstten çizgi sanırım bu. Üstten çizgiye koyuyorum ben artık. Hani belki 5-10 seneden beri hep orada. Abi zerkle de ona vurmazsın ya. Şöyle saldır bakayım. Görev bitiyor ya. Arkadaşlar dediğim gibi oyunun seslerini size nasıl geliyor? Çok mu geliyor? Ben tabii videodayken falan bakarım da, video düzenlerken bakarım daha doğrusu. Eğer çok geliyorsa sesi azaltabilirim ilerleyen videolarda. Eğer az geliyorsa da sesi bir tık, ya da onu siz söylersiniz bir tık yükseltsen iyi olur gibisinden ya da bir tık kıssan daha iyi olur gibisinden bana bunu yorumlarda falan belirtirseniz iyi olur gerçekten. Çünkü oyunun sesinden kendi sesimin gelmemesi gibi bir durum yaşamak istemiyorum sizinle. Logos Baroi. Şurada olsun bari de. Bundan da kaç geliyordu? %20 mi geliyordu? %20 geliyordu galiba değil mi? Oradan XP şey alırız. Acaba daha bunun kaç günü var? İnşallah bir iki haftası falan vardır. Vardır da biz de evet kasabiliriz biraz. Ben çünkü baya bir yanlış zamanda başladım. Normalde arkadaşlar ISRO'ya başlarken ayın genelde 1 ile 5 arasında başlanılıyor. O da niye dersiniz? Silver yani silk çektiğiniz zaman, silk çekip harcadığınız zaman daha doğrusu 2 aylık size şey VIP veriyor. Ben mesela şu an sadece bir ay VIP olabileceğim. Bir de işte premium'u basarsam, şuradaki premium'u basarsam buradan da bir aylık giriş alacağım. Bunu da VIP'nin böyle bitmesine yakın falan basarım diye düşünüyorum. Şöyle STR'yi hatta onu da ben bota ayarlayayım. Nereden sat puanları. Bir günün kafam falan karışır şimdi, gider başka bir şeye veririm.
Uzmanlık desek. Bunlar şey yapıyor mu ya? Gap yapıyor mu kanka? Ha, yapmıyor. Ha, yapıyormuş lan. İyi iyi. Buradan gapla da gideriz. Ya benim bir süre arkadaşlar gaplı gidesim var. Özellikle böyle 30 ya da 40'tan sonra falan bir gap 5 falan gitmem lazım. Şimdiki gibi arkadaşlar gap 9 falan yapamıyor EU çarlar. Neden derseniz bu sefer kıyafetleri giyemiyor. Şimdi mesela 47'den 57'ye değil mi? Aynen. 47'den 57'ye mesela geçiliyor. 36'dan tabii 36, 46, 56 diye gidiyor. Mesela şey Lex. Bunlar 37, 47, 57 diye gidiyor sanırım. O yüzden arkadaşlar biz 5 kap falan gideceğiz herhalde. En fazla. Ama Çinçer açsaydım eğer 9 gap, 10 gap falan giderdim. 10 değil de 9 gap en iyisi herhalde. 9 gap falan giderdim. Peti çektiğimiz iyi oldu ya. Bir yandan peti de kasıyoruz erkenden. Şimdi ilerleyen süreçlerde çekseydik bunu alan vuran moblarda falan sıkıntı çekerdi. Şimdi de çekecek de. Kanka daha sayfa görevleri yapacağız biz. 10'da var değil mi? 10, 30, 10, 30, 60, 80 miydi? Aynen. 10, 30, 60, 80. Neyse ya, onları bota yaptırırız otomatik bir şekilde. Ben de onların hepsinin SC'si var arkadaşlar. Eğer isterseniz ilerleyen zamanlarda sizlerle onları paylaşabilirim. Haberiniz olsun. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. O otomatik dediğimde Dovang'dan başlıyor mesela. Dovang'dan başlıyor. Konstantina'ya geliyor. Buradan görev alıyor. Buradan gidiyor buraya. Üstte şurada görevi yapıyor. Ama tabii geri dönmüyor. Onu koşuldan falan ayarlarsanız geri döner, geri verir. Ben sadece ne yapıyorum? Onu başlatıyorum. Yani SC kasılma alanında onu gösteriyorum. Gidiyor kendisi görevini falan alıyor. Yani ben biraz üşengeç bir insan olduğumdan bir de PHBot'a bayağı alıştım. Yani otomatik bir şekilde her şeyi yaptırabiliyorum PHBot'tan. O yüzden genelde öyle yaptırıyorum. Pet 7 oldu. Harika. Bizim görevler ne alemde? Baba görevler bitmiş ki ya. Biz ne kasıyoruz burada? Dön baba dön dön dön. İyi var, zerkimiz de var. Birazdan zerkler uçar gideriz. Köprüye geçeyim. Bak senden çok fena ses geliyor kanka. Bunun üstüne binme kaç silkti ya? Ona da bakalım hemen. 90 silkimiz kaldı. Ekipman mıydı? Hello. Man. 7 günlük değil kanka. Bir aylık 30. Ama şimdi seninki hangisiydi? Yanlış alırız kanka biz. Ben şuna bir bakayım da hangisi ise onu alalım. 60 silk değil mi? 60 aynen. 60 silk veririz ya. 3 ay kafamız rahat olur baba. Nasıl koşuyorsun lan sen?
Çok tatlı koşuyor ya. VTS MS 200M, VTB Pandora PM mi? VTS Pre 4.7B. Biz ne Zerk basmadık kanka? Zerk basalım. Şu Snowflake'nin kasmanın taktiği var arkadaşlar. Burada çok kişi bilmiyor galiba onu. Snowflake'ler şampiyon modların yerine çıkıyor arkadaşlar. Böyle Teresro'da ya da burada falan kasacağınız zaman, nerede lan bu? Atıyorum mesela 3-4 tane çare koyun, tamam mı? Snowflake'lere saldırtmayın. Sadece mobları kessin. Nerede lan bu? Ha, arkamızda kalmış. Sadece mobları kessin. Snowflake'leri kestirmeyin. Event kasacağınız çarı da Snowflake'e ayarlayın. Sadece onları kessin. O da diğer moblara saldırmasın. Öyle hızlı bir şekilde kasarsınız, haberiniz olsun. Biz Tereso'da falan hep öyle yapardık. Bunu geç. Bu ne? Hep konuşma görevleri mi kaldı? Evet. Bunu tamam. Free guard. Ne bu? Delivery. Bunları birleştir kanka. Şöyle. Buradan koşarız herhalde ya. Koşarız kanka buradan. O kadar üşengeç değiliz herhalde. Ya da reverse atarız ya. Şimdi şuraya gelelim. Moon değil kanka. Sun. Ha, şu lazım bize. Aha. Kaç istiyor? 60 istiyor. Bunu alsak peki kanka? 17. Tamam, bunu alalım ya. Bunu alalım. Sonra ne alacağız başka? ACC. Ya bunları ben ilerleyen zamanlarda şey yaparız. Suna çeviririz arkadaşlar. Bunu geç. Bu değil. Geldi, boş ver. Armor. Böyle light armor. Tek babacım. Lan hiçbirini giyemiyoruz mu? Neden? Şimdi sadece şu. Abi üstüme çok doldu ama ya. Niye böyle bir şey yaptınız?
Sat abi. Şunu şununla birleştir bakayım. 14 tane olmuş bile. Zehir. Bunları kapat kanka. Bunlara gerek yok. Bunları kapatıyorsun. Allah'ım. Orada. Ya burada bir yerde görev vardı. Ulan burada ne yapacağım var? Al kanka. Şu nerede? Yapıncı. Gidelim kanka ona da. Ne? Free reward. Free reward. Harika. Sonra şuradan point diyelim. Şu şeye gidelim. Witch'e gidelim. Witch. Bu ne verecek kanka peki bize? 2 SP mi verecek? Allah'ını seversen ya. 2 SP için arkadaşlar şuradan şuraya gidiyoruz. Ya keşke şu hayvanın bunu değil de diğerini alsaydım. Bunun sesine de uyuz olmaya başladım. Size ne kadar geliyor bilmiyorum da bana çok aşırı geliyor ya. Hı ha hı ha hı ha diye koşuyor böyle. Ya baksana 2 SP için geldik. Var mı başka? Sen ne istiyorsun abi? Bu ne veriyor? Ya başlarım sizin 2 SP'nizde ya. Şöyle gidelim şuraya. Ben dedim reverse atarım buraya diye. Cert falan kesildi mi acaba? Cert, TG. Ya zaten bulsak ne yapacağız? Ben de soruyorum da. Şimdi bulsak ne yapacaksın? Sen kesebileceksin. Ha takıldı orada o. Ha geliyormuş burada. Dreso'da falan takılınca gelmiyor bu. Bakayım burada takılınca gelecek mi? Sen şuraya taktırsak. Buranın girişi neredeydi ya? Hemen dön bakayım. Ha. Geliyor mu burada? Ha burada hemen geliyor lan. Allah Allah. Biz yanlış girdik kanka. Buradan girmeyeceğiz.
Neredesiniz? Neredesiniz? Geldim. Acep de kanka. Acep. Bu neymiş? 2 SP. Allah'ım. Bu ne? Ne diyor baba? Misos diyor. Bu ne diyor? Bu da misos. Gidelim keselim. Bartises, Misos, Barois. Barpolle. Bu değil. Değil mi? Bartises. Oğlum Bartises nerede lan? Bartis. Misos Boroi. Kimsin lan sen bana vuruyorsun? Ya şunları keseceğiz de. Bartiste nerede? Ha. Demek buraya koysam hallolacak kanka bu iş. Sen bizi ta nerelere götürüyorsun? Bak. Hepsinden var burada. Ben şunun range'ini yükselteyim sadece. 50 idi 75 yapayım. Baya dolaşsın buralarda bu. Bunları birleştir kanka. Tamam. Aha gold coin'ler toplanıyor. Ya kanka şunlara farklı bir şey yapsanız ya. 8 kere vuruyoruz. 1 2 3 4 5 kere 5 6 mı vuracağız? 5 kere. Hemen şunları da açayım da. Mesela God Box falan düşerse Good Box. Topla abi. Onu da topla. Hatta bunu sen de toplayabilirsin kanka. Onu niye bıraktı lan şimdi bu? Range'den mi çıktı kanka o? Ha, range'den çıkmış. E ne olacak bu şimdi? Kestin sen şimdi bunu. Yeah. Testere çok güzel ya. Çok tatlı. Kanka niye o kadar yanına gidiyorsun ki ya? Bizim bu diğer skill'ler kaçta açılıyor arkadaşlar? Ha dur. Şunu ben bir atlayayım. Kaçta açılıyor? Ondan. Zaten bu o kadar önemli değil ya. Bu hızlı shot. Bize şu lazım. Long shot. Ya.
Ha, bunda bir de aşık muhabbeti de var değil mi? Buna bir de mama alacağız Allah'ım ya Rabbim. İnşallah tokunla falan vardır bunun maması ya. Yoksa biz bir de buna mama çekersek biz sıçtık ha kanka. Biz harbi sıçtık bak. Bir de bunun maması var değil mi? Hangisi şu? 30 günlük. 30 bu. 60 da onu aldık mı? 90. Kaldı 2 sik kanka. Kaldı 2 sik. Daha biz Devil alacağız da bilmem ne de. Artık Devil diğer aya kaldı arkadaşlar. Devil'i bu ay çekemeyiz. Ha diğer ay bak. Harbiden ne yaparız biliyor musun arkadaşlar? Devil alırız. Devil. Buradan dress alırız. Dress. Hem o ara dress beğeniriz. Of, Holy Knight. Şu dress'in hastasıyım ya. İkisinin. Holy Knight alalım biz arkadaşlar, mavisini. Bir de şey vardı. Jenisleri değil. Kuruş yok. Ne bunun adı? Ne yok. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar değil. Bu iş değil. Sedo, damatlık var. Ulan var ya şu damatlık dresi bazı sunucular Megiş Papa koyuyor bak. Bu o kadar değerli bir dress ki. Adamlar burada sitle koymuşlar ya. Dark Arabian. Bu da değil ya. Benim dress yok arkadaşlar burada. Hah burada. General Apsey dresi. Abisat. Bak bunu çok seviyorum ya.